Şansı millilerimiz için. Pasta isabet yok Emre'den. Lucio. Juninho'ya Emre'nin presi. Tugay. Yıldıray. Yıldıray, Juninho mücadelesi sıyrıldı. Yıldıray sokuluyor. Şut pozisyonu ortaya. Hasan çaprazdan sola. Gol! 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 Türkiye 1, Brezilya 0. Türkiye 1, Brezilya 0. Mutsuz stadında müthiş sevinç yaşanıyor. Harikulade bir sevinç. Türkiye 1-0 önde Hasan. Hasan atıyor. İnanılmaz bir sevinç. Harikulade görüntüler sevgili seyirciler. Mükemmel pas. Hasan Şaş 1-0. 4 kez dünya şampiyonluğunu elde eden Brezilya karşısında. İlk yarının son anlarında harikulade bir atak. Hasan sol çapraz cezaları, sol ayak harika vuruyor ve gol. İşte Yıldıray. Dünya Kupası'nda yıldız adayı Yıldıray. Yıldızlaşıyor bu pasıyla ve bir başka yıldız adayı Hasan Şaş, yıldızlar geçidi devam edecek.